Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızda Anka Krofiyeti var. Yani Ahmet Seyit var arkadaşlar. Zaten başladım videoya. Evet. Abi, e, onunla birlikte kupa kazacağız arkadaşlar. Siz de böyle yanıma almamı istiyorsanız kanalımıza abone, abone olmasanız abone olup ve yoruma I D'nizi yazarsınız ve oyuncu adınızı yazarsınız, beni mutlu edersiniz. Bu kanala abone olup ve like atın arkadaşlar. Sizinle birlikte hep oyun oynayalım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, ilk olarak maçımıza girelim. Arkadaşlar söyleyeyim, bu videoyu çok abartmayacağım. on dakika, on on bir karar ve ben yayın kapatmak zorunda kaldığımda kapatırım. Hmm. Şöyle yapalım. Bak şöyle. Şöyle. Al, alırsın onu. Tamam arkadaşlar, iyiyiz. Şöyleler. Hadi şöyle iki, hadi be. Ha, ha dur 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 dur. Abi üç binden geçtiler. Hadi Ahmet ölme. Arkadaşlar bunu böyle kontrol ediyormuş. Kontrol edilmiyor. Şöyle koyalım ben. Mobizen'i satın aldım. Ay ya Rabbim ya Resulallah, delirtecekler beni. Şu Mobizen çok şey yapıyor ya. Ne diyeyim? Yani yanlışlıkla şu tuşa basılıp kalıyor. Hadi bir kişi daha alalım. Şöyle. Ay alamadım. Abi o sport alırsak onların işi biter be hadi. Brawler. Bize, bize önce bizi halletmeyin. Ne olur bir önce bizi halletmeyin. iki dakika olmuş daha. iki dakika. Dur şöyle dur. iki dakika otuz saniye olmuş. Abi şu Piper ooo on iki büyük yapmış. İşim, e, içimizden geçer vallahi. Ama şu bir içimizden geçemez bizim ha. Piper'ı yanımıza alsak fena olmaz. Abi sakın ölme. Göster hadi, gücünü göster onlara. Gale'ın gö- gücünü göster onlara hadi. Gale'ın gücü hadi. Gale, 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 Gale. Ya babayı. Neyse. Neyse. Artı bir aldık. Güzel.
Sıkıntı yok. Piper on seviye. Ben ya yazamıyorum. Ay oyundan çıktım ya. Ben videoya başladım zaten. Neyse. Arkadaşlar bu arada Ahmet Sait'le sesli video gelmesini istiyorsanız bu videoyu on beğeninin üstünde olursa e, Ahmet Sait'le konuşarak oynayacağız arkadaşlar. O benim zaten videolarımı izliyor. Başla işte videoya. Başladım. Neyse tamam arkadaşlar, hadi bakalım. Şu karakteri dondurmadan şey yapamıyorum ben. Bir dakika basma. Bakayım, başladım tamam demiş. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle alalım. Tamam. Arkadaşlar böyle siz de yanıma alabilirsiniz ama benim kanalıma abone olup ve bu videoyu beğenim şartıyla bir de e, iki tane yorum yapmanız gerekiyor. Bu videoya on like gelirse Ahmet Sait'le konuşarak oynayacağız. Bence bunu çok soracaklar. Senin adın Ahmet ama neden Ercan Pro hesabı lokasyon yoksa birinin hesabını çalın diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, bu benim zaten babama açtığım bir hesaptan çekiyorum ben videoları. Kendi hesabım zaten on iki bin kupa. Bilmeyenler varsa birazdan gösteririm. Şöyle yapalım. Yok adam. Arkadaşlar mesela size bir şey daha öğreteceğim. Mesela siz buradan vurduğunuz o çalıktaki adama değmedi. Şöyle yapıp nerede olduğunu gösterebilirsiniz. Mouse gözüküyor mu? Onu bilmiyorum. Şöyle bir. Hmm. Aa, nasıl değmedi o? Heh, değdirttim sonunda.
Abi nasıl oldu? Neyse arkadaşlar. Benim hatam. Benim hatam. Hatam. Arkadaşlar burada şimdi lütfen kanalımıza abone olun. Arkadaşlar oyuna Nani geliyor. Nani gelsin bakalım. Merak etmeyin. Ok. Dün size gerçek hesabımı gösterecektim ben. Evet, benim gerçek hesabım bu arkadaşlar. Bakın Barley on ve Colt on seviye bende. Bu hesabı maxlamaya doğru götüreceğim ben. Demiş. Ben sekiz biti koşmasaydım hayattaydık. Aynen. Ben Mortis alayım. Ben Mortis'iyim. Bakayım. Hadi hadi hadi. Ben Mortis'i kendimi iyi sanıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi inşallah bu videoyu, bu şeyi kazanırız. Pam. Bir tane bile vurdurtmayayım. Abi kaçamadım ya. Kaç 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 sen sen kaç bari. Ahmet sen kaç. Ahmet kaç, dört, üç, iki, bir geldim Ahmet. Abi nasıl oldu?
Bakalım bir saniye kaldı. Nasıl öldün? Neyse. Oo, bu hesapta otuz bir taş mı var lan? Hmm, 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 hmm. otuz bire bir şey alabiliyoruz mu? Yok. Alınmıyor. Şunu alabiliyorum ama yok, boşver, almıyorum şimdi. Keşke şu Horus boyu azıcık daha indirimli yapsalar böyle e, kırk taş falan. İyi olmaz mı? Bence iyi olur. Ee, neyse bakalım ne demiş. Abi Dynamike şakıyor. bin iki yüz vuruyor. Hmm. Baby bye bye. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.